Arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arabamın genel her şeyini anlatmak istiyorum. Neleri değiştik, neleri değişmedik diye. Başlayalım o zaman. İlk neyini değiştik? Arabanın ilk neyini yaptık? Tabii ki kilometre teliyle şanzımanını yaptık. Arada yine böyle gezelim. Malum kaldığım yerde arabamı yaptıramadım. Ustalar bize parçası yoktur, eski arabadır. Biz de Ankara'ya gidip arabamı şanzımanını ve kilometre telini orada yaptırdım. Ondan sonra neleri değiştik? Yine bildiğiniz üzere şöyle döneyim anlatayım yine. Farını değiştik, sinyalleri değiştik, panjuru değiştik. <clears throat> Ondan sonra aynasını değiştik. Hakeza motorunda buji kabloları, buji, ondan sonra ateşleme bobini, ondan sonra aklıma gelmeyen birçok şeyi değiştik arkadaşlar. Böyle sürekli ya sizlere anlatıyorum ama <clears throat> bu araba için ne emekler veriyorum. Bazen size gösterebiliyorum, bazen gösteremiyorum. Birçok şeyi yaptırdım biliyorsunuz. Ama birçok şey de kaldı. Ya ne bileyim, hani bazen sıkılıyorum, bazen sıkılmıyorum. Bazen yapasım gelmiyor, bazen de yapasım geliyor. Ama bu arabayı yürütmek için ne mücadeleler verdim. Ve yürüttük de. Bunu birçok kez sizinle paylaştım. Birçok kez paylaşamadım. Yapamadıklarımız var. Evet, doğrudur. Zaten gözüküyor. Hani gezerken size de hem anlatıyorum hem gösteriyorum. Çürükleri var. İşte birkaç şey daha var. Hani camımız hala daha bozuk, yaptırmadım. Torpido kapağı hakeza öyle. Ama bu arabada bayağı bir emeğim var. Sizlere de video çekerek zaten bu emeğimi gösteriyorum. Bayağı bir <laughs> mücadele veriyoruz. Bazen çalışmıyor, bazen çalışıyor. Bazen bir anda stop ediyor. Ne bileyim, çekerek götürmek zorunda kalıyoruz arabamı. Oraları size gösteremiyorum. Çünkü gerçekten o anda hep yardım ediyorum. Yani arabaya bağlıyoruz, çekiyoruz, telefonla koordine oluyoruz. Abi biraz ileri git, abi biraz geri gel. İp gerginleşti. Yani <laughs> Onun için oraları size gösteremem. Aslında göstersem çok güzel olacak. Çok komik de belki olur ama yapamıyoruz. Ben size arabamı, yani neler yaptığımı anlattım. Beni şimdiden dinleyeceğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da yine bekliyorum. Hoşça kalın.